Aklıma düştü gözlerin, boynumu büktüm ağladım. Elveda dediğin yerin yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalinle ben diz dize. İki çay söyledin bize, bir tütün yaktım ağladım. Ateştin, bardaktın, çaydın, olmazdım bunca olsaydın. Yalnızdım ve yanımdaydın, sanma ki tektim ağladım. Bu limanda sensizlik kadar ne bir dert ne de çile var. Sensizlikte sen vardın yar, ben bende yoktum ağladım. Anılar gezindi kanımda, seni aradım her yanımda. Tesbih gibi her anımda hasreti çektim ağladım. Her seven boyun eğmiş, ulan ayrılık ne yaman şeymiş. Gözden yaş dökmek de neymiş, gözümü döktüm ağladım. İçim garip, gönlüm darda, gözlerim karşı duvarda. Ben her akşam aynalarda yüzüne baktım ağladım. Sırrına erince niçin ben sen oldum bitti hiçin. Yanağına değmek için gözümden aktım ağladım. Yanağına değmek için gözümden aktım ağladım.